Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Bybit borsasının yeni ön satışına nasıl katılınacağını adım adım anlatıyor olacağım. Bybit borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra ilk yatırma işleminizi tamamladığınızda 20 USDT değerinde vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Kayıt olup kimlik doğrulama yaptıktan sonra buradan alım satımdan Launchpad alanına geliyoruz. Buradaki proje Galaxy Arena'nın ESNC token'un satışı olacak. Şuradan herhangi birine tıkladığımızda hem Bit ile hem de USDT ile katılım oluyor. Burada anlık ekran görüntüleri 16'sında alınmaya başlayacak. 16'sından 21'ine kadar. 21'inden saat sabah 6.30'dan saat 2'ye kadar katılabiliyorsunuz. Sonrasında 2'de de dağıtım yapılmış oluyor. 15'te de token dağıtımı sonuçlanıyor ve listelenme oluyor. Burada şuraya geldiğimizde ben burada şansımı USDT tutarak katılma tarafından kullanıyorum. Son ön satışlarda. Biraz sonra katılım geçmişinden de bahsederim. Ve burada hesabınızda 100 USDT tutarak çekilişle bilet numarası alıyorsunuz. Bu bilet numaranıza çıkarsa yaklaşık 7 dolar diye hatırlıyorum. Burada 7 dolarlık bir alım hakkınız oluyor. Bu sayıyı buna da böldüğümüzde 12.900 kişi yanlış hatırlamıyorsam bu ön satıştan yararlanabilecek. Kişi başı da 7 dolarlık bir alım hakkı. Burada eğer bir token ile katılmayı planlarsanız da garanti alım hakkınız oluyor ama toplam katılan bit sayısına göre bir dağıtım oluyor. Ne kadar çok katılırsanız o kadar çok şansınız artıyor. Yani burada kendi katılacağınız bit sayısı böyle toplam katılacak bit sayısı tahmini çarpı burada dağıtılacak token miktarı diye hesaplayabilirsiniz. Burada kişi başı maksimum limit olduğundan dolayı da çıkan sonuçtan bir miktar yukarısındaki token miktarı almış olacaksınız. Burada detaylar yazıyor. Şuradan katılım geçmişine baktığımızda bundan önce Pulmix vardı. O 12 dolarlık alım hakkı verdi. Sonra bir fan token vardı. O 7,5 dolarlık. Sonra DLC 6 dolarlık. Bu Ox'e de yapmıştı. Buna da ödeme yapmıştık. Ha, buna çıkmadı. Ox'e çıkmadı. DeFi çıktı. SLG çıkmadı. Burada sıfır olanlar çıkmamış oluyor. Hani bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Katılım oranına da bağlı olarak şansınızı deneyebilirsiniz. Burada riske attığımız miktar 7 USDT. Bu 7 USDT'lik token listelendiğinde fiyatı düşükten aşma olasılığı olduğundan dolayı bu riske attığımız miktar 7 USDT olarak konuşuyorum. Eğer sizin biletinize herhangi bir şey çıkmazsa bir kaybınız olmuyor. Burada sizin biletinize çıkarsa da 7 USDT'lik tokenla birlikte geri kalan 93 USDT hesabınıza geliyor. Bu videoda Bybit borsasının yeni Launchpad etkinliğine nasıl katılınacağını adım adım anlatmaya çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.